Hadi içeri girelim ve burada ne olduğunu görelim. Vay be. Burası sihirbazların dükkanı mı? Harika görünüyor. Ne kadar ilginç bir kitap. Aman tanrım, ne kadar tozlu. Tüylerim diken diken oldu. Peçetem yok. Teşekkürler Jane, süper. Şimdi okuyoruz. Neler oluyor? Aha, korkunç bir el. Hayır. Bana dokunma, korkunç bir kitap. Hiçbir şeye dokunma. Peki burada ne var? İlginç bir kasa var. Bakalım içinde ne var? Anahtar da var. Hayır, açmayın. Aa, hayır, kasayı açtılar. Şimdi meydan okumaya gittiler. Peki onları nasıl geri alabilirim? Ah, uyumamalıydım işte. Ah, peki nereye geldik? Görünüşe göre meydan okumaya. Burada kasalar da var. Hadi başla Phoebe. Ben mi? Bilmiyordum bu kadar korkak olduğunuzu. Tamam, önce açacağım. Ay, iğrenç bir şey bu. Soğan. İğrenç. Çok kokuyor. Denemem gerekecek. Ay, iğrenç. Bende iki tane daha var. Ağlamak istiyorum. Muhteşem makyajım bozuluyor. Kabus. Bir soğan yedim. Evet, hissediyoruz. Ağzım berbat kokuyor. Şimdi sıra bende. Kasamda ne olduğunu öğreneceğiz. Vay be, yani bu bir Twix. Twix'i severim. Hoşuma gitti. Denemek istiyorum. Versene denemeye. Tabii ki hayır, paylaşmayacağım. Ne kadar lezzetli. Şimdi bakayım benim kasamda ne var. Vay be, burada bir çeşit patlayıcı var çocuklar. Acaba ne yapıyor? Aa, burada bir şey çizilmiş. Bir kişi ve iki kişi. Anlamıyorum. Nasıl kullanacağım? Ah, ne oluyor böyle? Jane, sen ne yaptın şimdi? İki tane soğan daha var. Aa, işte anladınız çalıştığını anladım. Her şeyi iki kat mı yapıyor? İlginç. Bu Twix'te kullanmak istiyorum bunu. Birkaç tane daha çikolata yapacak. Deneyelim. Vay be, işe yaradı. Kızlar gördünüz mü? Bam bam bam. Şimdi bir sürü Twix'im var. Oh, bir dağ gibi resmen bir sürü. Bayılırım Twix'e. Nefis. Ben de istiyorum. Aa, bir fikrim var. Ne yapacağımı anladım. Mesela kendim iki tane yapacağım. İki kişi olursa soğanı yemem gerekmeyecek. Bence bu dahice. Yapma. Merhaba tatlı şey. Bir tane daha. Merhaba. İşte bu soğanlar sizin için. Hadi kızlar çalışın. Afiyet olsun. İşte soğan işte lezzetli değil biliyorum ama ağlamayın. Havalı düşünmüşsün.
Şimdi ben açabilir miyim kasayı? Oley! İçinde ne var acaba? Marshmallow! Harika! Marshmallow'ya bayılırım. Sizinle paylaşmayacağım. Siz benimle lezzetli şeyleri paylaşmıyorsunuz. Hadi tadına bakalım. Ne kadar yumuşak ve tatlı. Hoşuma gitti. Daha fazlasını istiyorum. Ve daha fazlasını. Jane uzun süre yemek yiyecek. Kasamı açayım. Burada ne olacak acaba? Şapka mı? Ama neden ona ihtiyacım var? Biliyor musunuz? Tamam. Giymeye çalışacağım. Ah, ne? Bunu nasıl anlayabilirim? Neden üzerime bu kadar çok su akıyor? Hayır, makyajım, elbisem, kabus. Phoebe, bu çok komikti. <laughs> Sırılsıklamsın. Bakalım bende ne var? Vay be, içinde bir çeşit kokteyl var. Umarım lezzetli olur. Ne var ya bunda? Kırmızı acı biberden mi? Hayır, olamaz. Gerçekten biraz korkuyorum ama başaracağım. Leziz aslında. Hiç de acı değilmiş. Aa, hayır. Sanırım yanılmışım. Çok acı, çok. Aa, ne yapacağım? Aa! Jane, onu söndürmeliyiz. Neden söndürelim? Ben marshmallow'u kızartmadım. Şimdi şişin üzerine takacağım ve kızartacağım. Deniyoruz. Jane, normal misin sen? Peki ne var ya? Sadece marshmallow kızartmak istiyorum. Çok lezzetli olacak. Hazırladım. Şimdi ise deneyelim. Ne kadar lezzetli. Uzanıyor. Hoşuma gitti. Tamam, bir fikrim var. Suyun aktığı bir şapkam var. Onu benim üzerine dökmeliyiz. Oo, Phoebe, teşekkürler. Beni kurtardın. Marshmallow arkadaşlıktan daha önemli mi? Şimdi parmağım ilk kimi açacağını karar verecek benim işim. Açalım ve bakalım burada ne varmış. Vay canına, dondurmam var. Deneyelim. Ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Dondurmaya bayılırım. Ben dondurmamı mı tatmak ister misin? Tabii ki. Aa, dişlerim. Neden yaptın böyle Phoebe? Bakalım bende ne var? Tamamdır. Aa, hayır, bu ne ya? Neden? Suçum neydi? Kedi maması mı? Ay, İğrenç. Gülmeyin bana. Ah, tamam, tadına bakalım. Aa, berbat resmen. Bir daha istemiyorum. Yapmalısın ama. Lütfen yapmasam. Mecbursun. Kaşığını tut, onunla daha rahat olacak. Ne kadar da kötüsünüz. Yemem gerekecek. İğrenç. Kediler bunu nasıl yiyor ya? İyi.
Ah, hayır, kaşıkla daha da kötü. Geriye sadece ben kaldım. Bakalım kasamda ne var? Aa, bu ne? 3D kalem. Harika. Vay canına, sihirliymiş. Çok havalı. Bir şeyler çizmeye çalışalım. Oh, şimdi dondurmasını çok iştah açıcı. Onu çizeceğim. Tamamdır. İşe yarıyor. Böyle külah çiziyoruz. Harika. Şimdi ise dondurma istiyorum. Birkaç top yapacağım. Bir tane mavi. Tamamdır. Şimdi mükemmel yeşil ve pembe yapacağım. Dondurmam seninkinden daha iyi Phoebe. Tadına bakayım. Vay canına. Dondurma gerçek oldu. Çok havalı. Başardım. Vay canına. Nasıl oldu böyle? Ha, sihirli kalem. Ha, benim de fikrim var. Kedi maması yemeye devam etmek istemiyorum. Bu yüzden Den'in sihirli kalemiyle kullanarak kendime asistan çizeceğim. Bu yardımcı kedi olacak ve tüm mamayı yiyecek. Kesinlikle sevecektir. Merhaba yumuşak arkadaşım. Hadi tadına bak. Afiyet olsun. İyi mi? Sevdin mi? Onu okşayabilir miyim? Şimdi kasayı ilk ben açacağım. İçinde ne var acaba? Tamamdır. Vay be, jelibon gözler. Vay be, size vermeyeceğim, bu sushiler benim. Jane, salyaların iğrenç resmen. Ben kendim yiyeceğim bu jelibon sushileri, dokunmayın. Aa, çubuklar. Bunlar çok komikler. Ne, onlarla mı yemeliyim? Bilmiyorum, başaracağım mı? Onları nasıl tutacağım? Tamam, sanırım böyle. Ah, başardım sanki. Hadi gel buraya. Ah, hayır. Bu çok zor. İstemiyorum. Ya bu erkekler çok sakar. Ben hadi sana öğreteyim nasıl kullanacağını. Onları böyle tutman gerekiyor. Baksana. Fimi, sen çok zekisin ve çok güzelsin. Gözlerimi senden çekemiyorum. Senden başka bir şey düşünemiyorum. Teşekkürler. Beni besliyorsun. Bu çok tatlı. Seni öpebilir miyim? Tabii ki hayır. Al bu suşini ve git buradan. Çubuklarını da al. Ha, sen de kaka şeklinde bir çıkartma var. Ah, cidden mi? Kabus. Umarım hoş olmayan bir şey olmaz. Ne olduğunu bilmek istemiyorum. Ah, hayır, olamaz. Bunlar hamam böcekleri. Ah, onlar iğrençler. Böceklerden çok korkuyorum. Phoebe kalk. Sert mi düştün? Beni çubuklarla yiyebilirsin. Gerçekten ben kabusta mıyım? Neden hamam böceği yiyorum? Onlar çok korkunçlar ve yaşıyorlar. Belki içimde yerleşirse. Ah, gerçekten iğrenç. Bunu yaptığıma inanamıyorum. Yemeyeceğim daha.
Tamam, haklısınız. Şimdi benim sıram. Vay canına, burada sihirli bir şey var. Hadi. Ay, çocuklar nasıl acaba? Üzülüyorlar mı? Ha, döndüler mi? Kasa yeniden çalışıyor. Evet, döndünüz. Çok özledim sizi. Aa, bize sarılmayın, eve istiyoruz. Eşyalarınızı alın ve bu kasayı bağlamalıyım ki hiç kimse açamasın. Anahtarı da atacağım. Güle güle. Görüşürüz. İzlediğin için teşekkürler. Yeni komik videolarımızı ilk görmek istiyorsan kanalımıza abone ol. Videoyu beğenmek tuşuna bas ve arkadaşlarınla paylaş. Yorumlarda yazın en sevdiğiniz an hangisiydi?